Geçtim karşısına açık açık özür diledim. Sen haklısın, ben yanlış yaptım dedim. Daha ne diyecektim ki?
O ne dedi peki?
Ne desin? Karşıma geçip boş boş baktı. Tamam dedi.
Tamam ne ya? Ne demek şimdi bu?
Ne bileyim kızım. Görürsen kendisine sorarsın, ben de anlamadım.
Sonra peki?
Sonra ne olacak? Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Olacak şey mi şimdi bu? Yani geçtim karşısına açık açık özür diledim. Haklısın dedim. İnsan bir tepki verir ya. Bir şey söyler. Ne bileyim. Arkamdan falan gelir.
Ah benim temiz kalpli arkadaşım. Gelecek ayaklarına kapanacaktı senin, değil mi?
Yani öyle de değil tabii ama.
Ya bu senin söylediğin filmlerde falan oluyor.
Daha ne yapacaktım ki? Özür diledim işte. Haklısın dedim.
Ya belki de ona olan hislerinden biraz bahsetseydin keşke.
Yok daha neler. Kendimi iyice yerin dibine soksaydım yani. Kızım çocuk özür dilememe tepki vermedi diyorum ya. Hem ben ona karşı bir şey hissetmiyorum ki.
Zeynep, nereye kadar inkar edeceksin?
Of ya of. Ne yapacağım ben şimdi? Kendimi nasıl böyle bir duruma düşürdüm? Cansu'nun saçma teklifini en baştan kabul etmemiş olsaydım şimdi ne güzel.
Ne güzel, Emre'yle hiç tanışmamış olacaktın, öyle mi?
Evet.
Gel buraya benim şaşkın arkadaşım, gel. Belki de bu senin kaderindir ha. Hem ne derler? İnsan kaderinden kaçamazmış.
Benim öyle aşkla maşkla işim olmaz derdim hep. Nasıl bir özgüvense bendeki. Nereden bilebilirdim ki karşıma Zeynep gibi biri çıkacak ve her şeyi alt üst edecek. Ben hayatımda ilk kez bir kız için böyle şeyler hissediyorum. Belki de bu yüzden karşıma geçip bana yanlış yaptığını söyleyince, benden özür dileyince ne yapacağımı, ne cevap vereceğimi bilemedim. Aval aval baktım öyle.
Şimdi ne desem bilemedim doktor. Zor. Çok zor hem de. Aşk acısının insanın yüreğini nasıl dağladığını iyi bilirim ben.
Hayırdır Mehmet? Sen de ne kapalı kutuymuşsun. Hiç çaktırmadın.
Çaktırsam ne fark edecek doktor? Olmuş bitmiş eski bir hikaye.
Unuttum diyorsun.
Gerçekten şuranda hissetmişsen aşkın gücünü öyle kolay kolay unutamaz insan. Zamanla alışır. Hatıraları küllenir belki biraz.
Neyse, boş ver şimdi sen bunları. Benimkisi eski bir hikaye. Hem sen madem böyle düşünüyorsun, illa ki yapacak bir şeyler vardır.
Ne demek istiyorsun?
Yani bana sorarsan git konuş açık açık. Ne hissediyorsan söyle. Yarın bir gün keşke şöyle olsaydı, keşke böyle yapsaydım diyorsun ama iş işten geçmiş oluyor. İnan bana, en kötüsü de bu.
Hadi bana eyvallah. Mehmet, biliyorum söylememe gerek yok ama bu konuştuklarımız aramızda kalırsa. Şimdi halamın kulağına giderse hem beni üzer hem kendi üzülür.
Herhalde. Aşk acıtıyor be. Hem de çok acıtıyor.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.